Ben Doktor Celil Seyidli, genel cerrahi uzmanıyım. Obezite, kişinin olması gerekeninden fazla kilolu olması durumudur. Başka bir deyişle desek, obezitede yağ kütlesinin kemik, kas ve sıvıya oranla vücutta fazla olması olarak da adlandırılabilen metabolik bir tablo olarak değerlendirebiliriz. Obezite kriterleri olarak adlandırdığımız kriterler kişinin boy kilo oranı olarak değerlendirilen ve vücut kitle indeksi olarak adlandırdığımız indekslerle ölçülür. Öncelikle vücut kitle indeksi 25'e kadar 18-25 aralığında olan kişiler normal kilolu kişiler olarak değerlendiriyoruz. 25-30 arasındaki kitle indeksine sahip olan kişileri kilolu olarak değerlendiririz. 30 ve 35 arasındaki vücut kitle indeksine sahip kişilerde biz birinci sınıf obez, 35-40 arasındaki kişileri ikinci sınıf obez, vücut kitle indeksi 45 üzeri olan kişileri ise morbid obez olarak değerlendirebiliriz. Beslenme alışkanlıklarını düzenlediğimiz takdirde ve gerekli önerileri vermemize rağmen genetik faktörleri olan kişilerde de obeziteye rastlanabilir. Yapılan araştırmalara göre her ikisi kilolu olan ebeveynlerin çocuklarında obezite ile karşılaşma oranı veya obezite rast gelme oranı %80 ve üzerini bulmaktadır. Obezite, şeker, tansiyon ve benzeri birçok hastalığa neden olmaktadır. Özellikle sistemik hastalıklara neden olduğu için hastanın hayatını zorlaştırmaktadır. Obez olan kişilerin dizlerinde, eklemlerinde fazla yükten dolayı eklem hastalıklarına getirip çıkarır, iskelet sistemi hastalıklarına getirip çıkarır, bel ağrılarına, omurilik ağrılarına ve benzeri birçok hastalığa getirip çıkardığı için ilerleyen dönemde hastanın yatağa bağlı olmasına kadar getirebilir. Obezitenin insan hayatında birçok etkisi vardır. Bunlar sağlık sorunları başta gelmekle aynı zamanda sosyal, iş çevresinde etkileri vardır. Kişinin evliliğine etkileri olabiliyor, cinsel hayatına etkileri olabiliyor. Çalıştığı ortamda gittiği zaman fazla kilolu olduğu için kendini kısıtlar, insanlara gözükmek istemez. Evlilik hayatında, başka sosyal etkinliklerde aktif olarak bulunmayacağı için kişinin psikososyal hayatını negatif yönde etkilediği söylenmektedir. Obeziteden korunmak için öncelikle sağlıklı yaşam tarzı, fast food gıdalardan uzak durmak gibi düzenli beslenmelere uymamız gerekiyor. Aynı zamanda günlük aktivitelerimizi artırmamız gerekir. Hareketli yaşam tarzına geçiş yapmamız gerekir. Mesela herhangi bir yakın mesafede işimiz varsa veya bir markete gideceksek veya çocuğu parka götüreceksek, arabayı evde bırakabiliyorsak yürüyüş mesafesinde bir yere arabayla değil, herhangi bir vasıtayla değil de yürüyerek, hareket ederek gitmekte fayda vardır. Obeziteden kurtulmak için cerrahi ve cerrahi dışı tedavi yöntemleri denenebilir. Cerrahi dışı tedavi yöntemlerini biz diyete yardımcı yöntemler olarak adlandırıyoruz ve bunlara hasta diyetle birlikte yapılması gerekir. Bunlara örnek olarak mide balonu ve midebotoksu gösterebiliriz. Cerrahi tedavilerde ise birçok cerrahi tedavi seçeneği vardır. En yaygın kabul göreni ve kanıtlanmış olanlarından ise tüp mide ameliyatı, yani sleevegastrectomi, aynı zamanda gastrikbypass, bypass ameliyatları diye de söylenir. Mide bypass ameliyatları diye söylenir. Bunları söyleyebiliriz.
Öncelikle obezite cerrahisi planlanan hastanın vücut kitle indeksinin obezite cerrahisi kriterlerine uyması gerekir. Bunu değerlendirdikten sonra hastanın psikolojik durumunun, anestezi alıp alamayacağı ve genel anesteziye uygun olup olmayacağı genel durumunun değerlendirilmesi, hormonal durumunun, hormonal bir hastalığın olup olmamasının değerlendirilmesi ve sistemin bütün toplum halde değerlendirdikten sonra karar verilmesi gerekir. Obezitede bahsettiğimiz gibi cerrahi ve cerrahi dışı tedavi yöntemleri vardır. Cerrahi dışı tedavi yöntemlerinden en yaygın göreni mide balonu ve mide botoksudur. Bunlar cerrahi dışı tedavi yöntemleri olarak adlandırıyoruz fakat diyete yardımcı yöntemlerdir. Burada temel olarak hasta sağlıklı bir beslenme düzeni oturtmalı, diyetisyenimizle birlikte düzenli bir diyetisyen takibi yapılmalı ve biz işlemleri yaptıktan sonra söylediğimiz kriterlere, söylediğimiz beslenme alışkanlıklarına uymalıdır. O zaman yaptığımız cerrahi dışı yöntemlerin başarısını çok iyi bir şekilde alacaktır. Cerrahi dışı yöntemlerden özellikle biz mide balonu ve mide botoksu olarak bahsediyoruz. Fakat bunlar tek başına etkili olacak veya hasta sadece bunları yapsın kilo verecek anlamına gelmez. Cerrahi dışı yöntemler diyete yardımcı yöntemlerdir. Hasta sağlıklı yaşam tarzına devam edecek, sağlıklı beslenmeye devam edecek, günlük spor aktivitelerini yapacak ve o zaman balon veya botoksun etkisini görecektir. Bunu değerlendirmek için öncelikle kişinin tüp mide ameliyatı mı, gastrik bypass ameliyatı mı olmasına karar vermek gerekir. Kişinin metabolik durumu değerlendirildikten sonra gastrik bypass ameliyatı planlanır. Gastrik bypass ameliyatı genellikle şeker ameliyatı olarak da adlandırılır ve şeker, hipertansiyon olan hastalarda daha çok yaygın olarak uygulandığı görülmektedir. Her ameliyatın kendine özgü zorlukları vardır. Bu dışlanamaz bir gerçektir. Fakat hastanın ameliyat öncesi hazırlığı, ameliyat süresi, ameliyattan sonraki dönem, hastaya yapılan tetkikler, yapılan işlemin profesyonel ve başarısı ameliyat riskini minimuma indirmektedir. Biz ekip olarak ameliyat öncesi süreçte, hazırlıklar sürecinde, profesyonel ekibimizle yaptığımız ameliyatta ve ameliyatta kullandığımız malzemelerle hastanın riskini, ameliyatın riskini minimuma indirmeyi hedefliyoruz. Ve bununla ilgili de yüksek başarı oranlarımız mevcuttur. Tüp mide ameliyatı veya gastrik bypass ameliyatlarından sonra hastalarımızda 6 veya 8 ay sonra ben hocam kilo almaya devam ediyorum veya verdiğim kiloları geri almaya başladım gibi sorular gelebilir. Bunun genel nedeni hastamızın doğru teknikle yapılmış bir ameliyat sonrası beslenme önerilerine uymaması, düzensiz beslenmesi ve yeme alışkanlıklarını yine eski kötü alışkanlıklara geri döndürmesi oluyor. Ameliyat obezite tedavisinde cerrahi tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Fakat şu demek değildir ki hasta bizim dediklerimize uymazsa veyahut da diyetisyenimizin, bizim ekibin yönlendirmesine uymazsa sağlıklı beslenmesini bozar Ve tekrar eski sağlıksız beslenme yaşantısına devam ederse tekrar kilo alması söz konusu olabilir. Ve buna çözüm olarak ikinci bir ameliyat önerilmez. Önemli olan hastanın ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası da olmuş olsa sağlıklı yaşam tarzını kendine düstur edinmesidir. Ameliyatı gerçekleştirdikten sonra yaklaşık ilk 2 gün içerisinde zaten hasta belirli düzeyde bu ameliyatın faydalarını görmeye başlıyor. Kilo vermeye başladıktan sonra hastanın ek hastalıklarına bağlı olarak tansiyon, şeker gibi hastalıklarda kullandığı ilaçları azalmaya ve çoğu kısmında tamamen ilaçsız bir süreç devam etmeye başlar ve hasta ek hastalıklarından kurtulmaya başlar. Aynı zamanda kas ve iskelet sistemindeki yükten kurtulduğu için, eklemlerde olan, omurgada olan yükten kurtulduğu için hastanın eklem rahatsızlıkları ve iskelet sistemi rahatsızlıkları da azalmaya ve son bulmaya başlar. Aynı zamanda bizim yaptığımız ameliyatlar sonrası hastalar psikososyal olarak pozitif yönde etkilendiği için, hastalar kilo verdiği için eski kıyafetlerini giymeye başlar, sevdiği kıyafetleri giymeye başlar, sevdiği aktiviteleri yapmaya başlar, arkadaş ortamına daha çok çıkarlar ve hastanın psikolojik değerlendirmesine baktığımızda çok pozitif etkiler, geri dönüşler bize yapılmaktadır. Hastanın sosyal hayatında, cinsel hayatında, evlilik hayatında pozitife yönelik artışlar gözlemlenmektedir ve mutluluk hastanın hayatının temel prensibi haline gelmiş oluyor. Tüp mide ameliyatı obezite kriterlerine uyan kişilerde midenin %75 veya 80'inin çıkarılarak yapılan cerrahi tedavi yöntemidir. Tüp mide ameliyatından sonra beklentilerimiz nelerdir? İki ana beklentimiz vardır. Mide hacminin küçülmesi ve aynı zamanda iştah hormonlarının salgılandığı fundus kısmının tamamıyla çıkarılması çok önemlidir. Bu ameliyatta midenin tüp haline getirilmesi ile mide hacmi yaklaşık %80 küçüldüğü için kişi yemek yediği zaman az yemekle çabuk doyuyor. Ve fundus çıkarıldığı için iştah hormonu salgılanmaz ve hasta kendini tok hisseder. İştah hormonu salgılanmadığı için açlık hissi geç oluşur. Gastrik bypass ameliyatları midenin bir kısmını bypass etmeyi hedefler. Aynı zamanda mide hacmini küçülttüğümüz için kişi doygunluk hissi ve emilim bozulduğu için daha hızlı kilo verme süreçleriyle karşılaşır. Mide balonu mideye yerleştirilen silikon maddeden üretilmiş bir cisimdir. Bunu biz yaklaşık 450 ile 700 milim arasında sıvıyla şişiriyoruz. Endoskopik yöntemle mideyi değerlendirip ona göre yerleştiriyoruz midenin içerisinde ve takibini alıyoruz. Dirayetli hastalarda diyete, spora, sağlıklı yaşam tarzına uyan hastalarda çok iyi sonuçları gözlemlenmiştir. 20-30 kilo arasında kilo veren hastalarımız mevcuttur. Mide botoksu mideye endoskopik yöntemle yapılan botulinum toksin dediğimiz enjeksiyon yöntemidir. Yani midenin belirli bir noktalarına bunu enjekte ederek Midedeki kas gevşemesine neden oluyoruz. Midenin daha geç boşalmasına ve aynı zamanda iştah hormonunun salgılandığı yere enjekte ederek iştah hormonunun daha az salgılanmasını hedefliyoruz. Mide botoksu yaptığımız hastalarda yine diyete yardımcı yöntem olduğu için hastalar düzgün, sağlıklı diyetle ve aynı zamanda spor aktiviteleri ve günlük sağlıklı yaşam tarzı ile de 15-20 kilo arasında kilo vermeyi hedeflemektedir. Herkese sağlıklı, mutlu, obeziteden uzak, güzel bir hayat diliyorum.